Hepinize merhabalar. Evdeki maceramız devam ediyor. Karantina malum. 3 gün daha sokağa çıkamayacağız. Biz de evde bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendimize bazı hobiler edinmeye çalışıyoruz. Pamir'le olan maceramız da son hızıyla devam ediyor ve bunları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi bu bölümde internetten aldığım bir tasma var. Çıngıraklı. Onu deneyeceğiz ilk defa. Bakalım tepkileri ne olacak. Ben bu konuda biraz inceledim. Birçok tasmada bu kenar taraflar sert ipten yapılmış. Onların canını acıtacağını düşündüğüm için biraz araştırarak daha yumuşak dokulu, böyle kadife gibi bir şey. Oradan belki çok net göremeyebilirsiniz ama öyle bir şey aldım. Bunu bir Pamir'e deneyeceğiz. Bakalım tepkisi ne olacak? Alışacak mı, sevecek mi, merak edecek mi? Hadi bakalım. Bir şansımızı deneyelim şimdi. Pamir. Gel oğlum. Pamir. Gel. Yakala. Yakala. Acaba sen mi onu yakalayacaksın yoksa ben mi seni yakalayacağım ha? Böyle eve her yeni gelen şeyi çok merak ediyor. Paketleri kurcalamayı, işte getirdiğim alışveriş poşetlerini, gelen kargoların kutularını. Tabii biz onları önce bir gün bekletip sonra dezenfekte edip açıyoruz, temas ediyoruz. Onu da belirtelim. Ama onun haricinde çok meraklı, her şeyi karıştırmayı çok seviyor. Evde yeni bir şey gördüğü zaman tabii ki onu da çok merak ediyor. Şimdi bakalım bunu takabileceğiz mi boynuna? Bir deneyelim. Oğlum, oğlum. Akıllı oğlum benim. Dur, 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 dur. Hah. Tamam, o kadar. Evet. Bir sefer de başardık. Ne oldu? Pek umursamadı gibi. Değil mi oğlum? Benim oğlum her şeyle çok uyumlu ya. Bir çıngırak sesi geliyor ama nereden? Sevdin mi? Biraz da yakından göstereyim onu size.
Pamir. Akıllı oğlum Pamir. Evet, bugünkü küçük maceramız da böyle oldu. Tasmayı ilk başta biraz yabancılar diye düşünmüştüm ama bu sefer öyle olmadı. Çünkü daha önceki videoda hatırlarsanız bahçeye çıkarmak için taktığımız tasmada bayağı bir delirmişti. Bunda herhalde belki de onun alışkanlığı daha çok çabuk uyum sağlamasını sebep oldu diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar bizden bugünlük. Yine yeni bir videoda daha beraber olmak ümidiyle. Sağlıklı kalın. Pamir. Hoşça kalın.